Neden fakirsin hiç düşündün mü? Neden toplumun yüzde biri dünyadaki tüm servetin yüzde ellisine sahip? Fırsatları görme konusunda becerikli olduğunu söyleyebilir misin? Fırsatları gerçekten görebiliyorsan neden servetin yüzde ellisini dünyadaki diğer yüzde doksan dokuzla paylaşıyorsun?
Mesela al sana bir fırsat. Bir YouTube kanalı açtım ve bundan on bir bin yedi yüz altmış lira kazandım. Ama bu kanal Türkçe. Bu listeye göre aynı kanalı İngilizce açsaydım elli bin liradan fazla para kazanacaktım. Peki ben ne yaptım? Bu sefer saç ekimi ile ilgili İngilizce bir kanal açtım. İçerikleri ben hazırlamadım, yapay zekaya hazırlattım. İngilizceye de ben çevirmedim, yapay zekaya çevirttim. Bir yapay zekanın yazdığı senaryoyu bir başka yapay zeka videoya çevirdi. Bana para kazanmak kaldı.
Mesela sana profilimdeki linkte sadece yirmi dolara yapay zeka ile nasıl dolar kazanabildiğini anlatıyorum desem. Buna nasıl bakarsın? Bu senin için bir fırsat mı yoksa bir manipülasyon mu? Bilemiyorum dostum. Belki manipülasyondan kaçındığını sanarken çok büyük fırsatları kaçırıyorsundur.